Yok yok yok.
Çok daha görünmüyor. Ha, geri çeviriyor ama.
Gel arkamdan. Değil mi?
Hasan sen farsı olarmasın.
Oo.
Menem nireden
Senin değer ya.
Birini bu dağ taraftan attım ya.
Yandan çekme abi.
Oturmuyor.
Makedonski
Makedonski geçtirdim bana etrafına takım yok mu?
Amca bunlar da diğer parçalar.
Hiçbir şey yok.
Hayır.
Gitme gel. Gitme tamam.
Bu da.
Şu an hepsi benim yanımda.
Hayır.
Keskin.
Ve geri çevireyim de. Böyle ama.
Yok yok yok.
Gep gürrüň ýok bir niçe
Hasan sen farsı olarmasın.
Oo.
Menem nirele
Öyle. Ha? Ay senem bäri ýanynda.
Düzeni bu gap dağ taraftan aslında.
Dağ gapdaly meňzeýän sen.
Nohur menem.
Ha, nohurmy? Nohur bolsaň neme diýerlermi? Makedonskiň goşuny diýerlermi?
Ya ay ilat diýerler. Makedonski geçip bir monetasyna takamzok nohurdan diýerler.
Arkadaşlar, size bir şey göstermem gerekiyor bu arada. Şimdi çarpı ile duvar hareketini karıştıranlar var. Bu genelde çubuğun modeline göre değişebiliyor. Mesela duvar hareketi budur. Yani altta duvar varsa oda kenarı, tünel kenarı, duvar hareketi budur yani. Şudur. Şudur. Ama bazı çubuklarda duvar hareketi şöyle olur. Şöyle üstten göstereyim. Şöyle önce çarpı yapar, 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 yapar. Çarpı yapar, yapar. Şöyle elinize değecekmiş gibi olur. Yani şu şekilde. Sonra bir iki adım attığınız zaman şöyle ileri doğru bir hamle yapar, açılır. Yani iyice şöyle şu hale gelir. Bakın. Bakın çok dar bir çapraz. Şu hale gelir. Hatta elinize değer. Bazı duvar hareketinde. Sonra bir iki adım atarsınız, geri gelir. Bu duvar hareketidir. Siz orayı şey sanarsınız. Metal hareketi. Altta define var sanarsınız. Altta define varsa çubuk şu hareketi yapar arkadaşlar. Bakın çarpı yapıyor ya. Ortaya geldiği anda siz yürüdüğünüz zaman bakın geniş çarpı. Geniş çarpı gördünüz mü? Siz yürüdüğünüz anda ileri doğru açar. Elinize gelmeden ileri doğru açar. Ama duvarda bazen böyle yapar. Sonra ileri atar. Ya da böyle iyice bakın duvar çarpısı. Duvar, altta duvar var. Bakın çarpı iyice daralıyor, daralıyor, daralıyor. Neredeyse elinize değecek ya da değdi. Bir iki adım atarsınız. Hop ileri doğru açılarak geri döner. Yani duvar hareketi bazen çarpıyla karıştırılabiliyor. Bunu unutmayın.